Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Gene kutu açılımı yapacağız. Ama bu sefer fazla kutu açacağız. Yani çok çok fazla açacağız. Ve Brawl Pass alacağım. İlk defa alacağım. Umarım güzel şeyler çıkar. Haydi videoya geçelim. Şunu da alalım. Bakalım bakalım. İlk kutumuz savaş kutusu. Bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Çıkmadı da. Elmasımızı alalım şuradan. Güzel. Evet, devam ediyoruz. Bundan da bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Aha. Oo, güzel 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 güzel. Mortis'in yıldız gücünü verdi. Güzel. Büyük kutulardan iyi çıkıyor. Hiç beklemediğim bir şekilde. Bundan bir şey çıkmadı. Verecek zaten. Bundan da bir şey çıkmadı. Olsun. Sıkıntı yok. Hemen bunu gidelim. Kime verelim? Nerede bizim yeni karakterimiz? Verdik. Sen verdik. Büyük kutu açıyoruz. Gene bir şey çıkmadı. 50'nin altında diye tahmin ediyorum. Bir şeyler veriyor. Oo, direkt yıldız gücü verdi. Aa, neler yapıyorsun sen? Supercell bugün coştu bana. Vermedi. İki tane yıldız gücü çıkarttık, olsun. Mega kutu açıyoruz. Hadi ver bir 7 yaz, 8 yaz. 6 da olur. Güzel. Güzel, bakalım ne verecek. Ver bir karakter. Yıldız gücü verdi. Aksesuar verdi daha doğrusu. Olsun, yapacak bir şey yok. Vereceğini biliyorum ya. Artık nereye kadar vermemezlik yapacak gençler ya. Bence verecek. Paramızı da alalım. Savaş kutusunu açtık. Tamam, bundan bir şey çıkmadı, olsun. Bunu gene sen diye verelim. Büyük kutudan çıkabilir. Çıkmadı. Olsun. Bakalım. Elmasımızı da aldık. Brawl Pass'ımızı rahat bir şekilde alabiliyoruz artık. Bakalım bakalım. 14 yazdı. Bir şey çıkmaz zaten.
Hop, son megamız 5 yazdı. Bir şey çıkmayacağı belliydi. Sen zaten jetonu vermezsen olmaz. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Brawl Pass'ımızı alıyoruz. Ve şuradan hangi karakterimizdi? Silahşör koltuğu alalım. Güzel. Mükemmel oldu. Koltuğun kıyafetini ver abi. Mükemmel. Bu kıyafeti de sevmiştim. Artık yayınlarda kıyafet giyebileceğiz demek ki. Hop 5 yazdı. Kötü oldu bu. Ben bir karakter çıkarız diye bekliyordum ama ümitler suya düştü şu an. Hop! Oy! Max'i aldık. İnanamıyorum. Oo! Şu anda var ya aşırı sevindim gençler. Çünkü Max'i gerçekten istiyordum. Güzel. Nita, Frank falan çıktı. Güzel. Hemen Max'i yükseltmemiz lazım. Max nerede? Max, Max, Max. Güzel. Max'in çıkması çok hoşuma gitti gerçekten. Büyük kutudan ne veriyorsun? 43 yazdı. Yok mu? Enes abimiz gene yağdırıyor. Mega kutu açıyoruz. 6 yazdı. Ver bir karakter daha ver be. Yaparsın o güzelliği. Evet. Yes be. Ne geldi? Uy. Rafs'ı aldık. Adını da söyleyemiyorum galiba. Güzel güzel iki karakter. İyi iyi. Üçü de çıkarttık. Zaten otomatik 3 veriliyor. Güzel güzel güzel. İki tane güzel karakter çıkarttık gençler. Hiç beklemiyordum ama. Bunu da Albay Ruf'a vereceğim direkt. Büyük ihtimalle onları hemen kasarım. Hop. 600 tane güzel. Güzel. Belle'yi de alalım. Belle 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 Belle. 3 karakter çıkarttık gençler. Mükemmel bir şey bence. Rozetimizi de alalım. Büyük kutuyu da alalım. Bir şey vermedi. Sağlık olsun. 3 tane karakter çıkarttık. Hop bir 6 daha yazdı. Ver 4. karakteri. 4. karakteri ver, bizi mutlu et. Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Hop geldi, Leon'u çıkarttık. İşte bu gençler be. İşte bu be. Sevdiğim karakterlerin hepsini aldım yemin ediyorum ya. Bir Amber'ı çıkartamadık o kadar. Süper oldu gençler bu ya. Aşırı mutluyum şu anda var ya. Uf. Sonunda Supercell acıdı bize verdi ya. Mükemmel oldu bu yani. Rozet Belle'nin verdi gene. Bunu kime çıkar? Leon'u çıkarttık biz. Güzel.
Güzel, çok güzel gençler. Direkt mükemmel oldu yani. Çok güzel bir şey oldu. 4 tane aksesuar. 3 tane karakter çıkarttık. Mükemmel ötesi bir şey oldu hatta. Yo, 4 karakter 3 aksesuar, pardon, özür diliyorum. Mükemmel oldu. Yeni karakterleri hemen şöyle bir yükseltelim.
Lightning! Let's go, come on, zip zip!
Birinci seviye yapsak yeterli şu anda.
See ya! Yeah!
Belki 2 de yaparız.
Gotta secure the bag. Oh, did you burn yourself?
Yapamıyormuşuz. Yo, bunları yapabiliyoruz. Yanlış yaptık, hemen düzeltelim.
Invisibility!
Oo, 3000 şeyim varmış. Rahat bir şekilde yaparım yani.
Go! 3, 2, 1, blast off! Free energy!
Oo, çok mükemmel oldu bu ya. Mükemmel ötesi oldu hatta yani. Efsane. Brock'un da aksesuarını çıkarttık. Yıldız gücünü. Güzel. Güzel güzel gençler. Çok güzel bir videoydu gençler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çok kısa zamanda yeni yeni videolar çekmeye çalışacağım. Yayın yapıyorum Nono Live'da. Nono Live'da Serkan Gül yazıyor. Yani yazarak gelebilirsiniz yayınlarıma. Yayınlarıma gelirseniz yayınlarda da farklı farklı videolar çekeceğiz ve YouTube'a atacağız bunları. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.